Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik ders kitabı yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz ve yüz onuncu sayfaları işleyeceğiz. Konumuz kesirlerle hesaplamalar. Bu ölçüler bütün insanlar için geçerli olsaydı yüz yetmiş altı santimetre boyundaki bir kişinin kafa, kol ve bacak uzunluğu kaç santimetre olurdu? Kafa bir bölü sekiz çarpı yüz yetmiş altı eşittir yirmi iki. Kol üç bölü sekiz çarpı yüz yetmiş altı eşittir altmış altı. Bacak dört bölü sekiz çarpı yüz yetmiş altı eşittir seksen sekiz. Kaç kare? Araç ve gereçler renkli kalemler. Yandaki kareli kağıdı yatay olarak dört eş parçaya ayırınız. Ayırdığınız parçalardan birindeki bütün kareleri boyayınız. Boyadığınız kısımdaki kare sayısını ve oluşan parçalardan boyalı olan parçayı ifade eden kesri tabloya yazınız. Yandaki kareli kağıdı dikey olarak altı eş parçaya ayırınız. Ayırdığınız parçalardan üçündeki bütün kareleri boyayınız. Boyadığınız kısımdaki kare sayısını ve oluşan parçalardan boyalı olan parçayı ifade eden kesri tabloya yazınız. Boyanan kare sayısı ile toplam kare sayısı arasında ilişki var mıdır? Evet vardır. Toplam kareleri ifade eder. Toplam kare sayısı ve boyalı parçayı ifade eden kesirden yola çıkarak boyanan kare sayısına ulaşabilir misiniz? Evet, toplam işlemi yaparak boyanan kare sayısına ulaşabiliriz. Aslı parasının onda üçünü harçlık olarak verseydi kaç lira daha az harçlık vermiş olurdu? beş yüz çarpı onda üç eşittir yüz elli. iki yüz eksi yüz elli eşittir elli lira daha az harçlık vermiş olurdu. Aşağıda verilen sayıların istenen kesir kadarını bulunuz. otuz dokuzun ikide üçü eşittir otuz dokuz bölü üç çarpı iki yirmi altı. yüz ellinin üçte onu eşittir yüz elli bölü on çarpı üç kırk beş. Tolga elli sorunun sorulduğu bir sınavda soruların beşte birini yanlış yapmış, yanlış cevaplamıştır. Tolga'nın kaç soruyu yanlış cevapladığını bulunuz. elli bölü beş çarpı bir on. yüz yirmi kilogram domatesin sekizde üçü satıldığında geriye kaç kilogram domates kalır? yüz yirmi bölü sekiz çarpı üç eşittir kırk beş. yüz yirmi eksi kırk beş eşittir yetmiş beş.
seksen sayısının sekizde beşini yandaki gibi bulan bir öğrencinin çözümünde hata var mıdır? Hata varsa düzeltiniz. seksen bölü beş on altı, seksen bölü on sekiz, seksen bölü sekiz on, on altı bölü sekiz yüz yirmi sekiz, on çarpı beş elli. Aşağıda basit kesir kadarı verilen çoklukların tamamını bulunuz. altıda beşi yetmiş beş olan sayı yetmiş beş çarpı altı eşittir dört yüz elli. dört yüz elli bölü beş eşittir doksan. yedide üçü altmış altı olan sayı altmış altı çarpı yedi eşittir dört yüz altmış iki. dört yüz altmış iki çarpı üç eşittir yüz elli dört. Murat maaşının on birde üçünü arkadaşına borç vermiştir. Borç verdiği miktar dokuz yüz lira olduğuna göre Murat'ın maaşı kaç liradır? dokuz yüz bölü üç, üç yüz T L bir birimdir. üç yüz çarpı on bir, üç bin üç yüz lira maaş alıyor. Bir bahçenin yarısı çiçek dikmek için ayrılmıştır. Çiçek dikmek için ayrılan kısmın beşte üçüne gül dikilmiştir. Gül dikili olan alan altı yüz otuz metrekare olduğuna göre bahçenin tamamı kaç metrekaredir? üç A bölü on eşittir altı yüz otuz, A on eşittir iki yüz on, A eşittir iki bin yüz. Bize bahçenin tamamı yani A'nın değeri sorulmuş. O halde sorumuzun cevabı iki bin yüz metrekare olacaktır. Melek üç yüz yirmi sayfalık kitabın ilk hafta onda üçünü, ikinci hafta ise kalan sayfaların dörtte birini okuyor. Buna göre Melek'in okumadığı sayfa sayısı kaçtır? İlk hafta üç bin iki yüz üç bölü on doksan altı sayfa. İkinci hafta üç yüz yirmi eksi doksan altı iki yüz yirmi dört. iki yüz yirmi dört bir bölü dört elli altı sayfa. Okuduğu elli altı artı doksan altı yüz elli iki sayfa. Okumadığı üç yüz yirmi eksi yüz elli iki yüz altmış sekizdir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.